Selam, hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün çok değişik bir şey yapıyoruz. <laughs> Omegle'ye gireceğim. Bakalım başımıza neler gelecek. Dayı da çıkabilir. Her şey çıkabilir, bilmiyorum. İlk defa gireceğim ben de sizle birlikte. Bakalım neler olacak. Instagram'dan ve TikTok'tan takip etmeyi unutmayın. Hadi videoya geçelim. Başlayalım bakalım. <laughs> Geçti beni.
Şu sol taraftaki eski mantan benziyor.
Kim kim? Adı ne?
İrem.
İrem. İrem selam buradan.
Burada yok ki.
Ne yapıyorsun yeğen?
İyi amcaoğlu sen.
İyiyim yeğen.
Gözlüğün çok güzel, geçme beni. Oo.
Honda.
Skoda lan Skoda.
Aa.
Bildim değil mi? <laughs> Oo, hala ho. Mercimek. Nasıl gidiyor?
What's your name?
My name is Kader.
Ready, I'm ready.
Tatlı. Very cute. Oo, bir nasıl ya?
Sen TikTokçusun değil mi lan?
Evet lan, yes.
Oğlum, seni gördüm oğlum. Çok keşfetime çıktın, seni gördüm.
Yes, takip etmiyor musun yoksa?
Yok, takip etmiyorum.
Olsun tamam.
Tüh be, üzüldüm, o da düştü. Edeceğim lan.
Yes, yes.
Selam.
Ne yapıyorsun abi?
Ya kızım neden hepiniz abi diyorsunuz ya?
İnte in. Selam. Dur, en çok hanginizi?
Piçe benziyorsun.
Sağdaki. <laughs> Gri tişörtlü. Uzun saçlı uzun. Selam.
Lan oğlum çocuğu tanıyor. Sen TikTokçu değil misin?
Evet.
Ama çok pozitif birisi.
Teşekkür ederim. Yolculuk nereye? Yolculuk.
Erzurum.
Oo, Erzurum mu? Süper. Ben
Karslıyım.
Merhaba. Ne haber?
İyi. Sen?
İyi.
Isabel ya. Isabel, Isabel, Isabel.
Bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
Yakışıklı mıyım sence?
Çok.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın? İyisin inşallah.
İyiyim valla, sen nasılsın?
Nerelisin? Ben de Mardinliyim.
Valla süper ya.
Merhaba.
Merhaba.
Abi psikolog gibisin ha.
Beko.
Selamünaleyküm.
Jordan.
Şapka Jordan.
Selam.
Selam. Selamünaleyküm mümin kardeşlerim, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sen?
Seni yedi seni yedi.
Allah'ım bize ne veriyor, size beş katını versin.
Amin.
<laughs> Lan ne yapıyorsun sen burada?
Ben kimim?
Sen kim misin acaba, kimsin?
Tişört güzelmiş ha.
Bu kız TikToker amına koyayım. Böyle. Bu aralar bayağı toksik yorumlar atıyorlar buna da.
Evet, ısınamıyorlar bana. Isabel, seninle mezara ben.
Nerelisin?
Kars.
Bir bak ya, arkadaşım yok, biraz arkadaşım olsun ya.
Tamam.
Hello.
Oh hello.
Hatta o.
What?
Right here, right now.
İngiliz anlamıyorum ben.
Ti- Tişörtünde o yazıyor. Selam.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsun?
İyi, siz ne yapıyorsunuz?
Biz de iyi öyle. Geziniyoruz işte.
Aa, ben seni görmüştüm. Geçme ama, tamam mı?
Tamam, vallahi geçmiyorum. Bekliyorum. <laughs> Geçmem yokmuş.
YouTube videosu.
Evet.
Görüşürüz.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyi, sen nasılsın?
Ben iyiyim. Geçen olsa daha güzel olacak.
Sen, sen TikTokçusun. Seni biliyorum ortadaki.
Yes.
Sınıf arkadaşlarım benim videomu izleyip benimle dalga geçiyor diye video aldım.
Of, ağlarım.
Başarıların devamını diliyorum. Hoşça kal.
Gelmiş orada boş yaptı, ben de bozdum hocam.
İyi yapmışsın.
Çocuğun biri küfür etti, ben de burnuna Sivas pidesine benziyorsun dedim.
Olay.
Görüyorum ya amına koyayım. Anne.
Oha!
Ne?
Sen TikTokçu değil misin?
TikTokçuya benzer bir halim mi var? Emrullah Sürmeli. Yok abi.
Selam.
Selam.
Ya gidin siz buradan ya.
Oo, üçlü grup.
Güçlü olsun, güçlü olsun.
Siz kaçlısınız?
Biz de üçlüyüz.
Hayır hayır git sen.
E- evet.
Bu da on dört yaşında. sekize geçtik.
Hayır. Diğeri kaç yaşında?
O da on dört. Biz aynı sınıftayız.
on dördüz.
Kanka çok soğukkanlısın.
Yanındakinin o ele bak lan. Vampir gibi eli var. El, senin solundaki arkadaşın. Ha, el, göster. Şöyle.
Hello.
Ana bir dakika dur, tanıyacağım.
Çıkardın çıkardın. Artık yok. Çevir onu çevir. Hello.
Hello.
Where are you from?
Merhaba. Ne haber?
Sana bir fıkra anlatıyorum şimdi, tamam mı? Hadi bir fıkra söyle de anlatayım ben. Fıkra bilmiyorum. Fıkra bilmiyorum. Ben geri zekalıyım değil mi?
Gelmiş ki ya.
Ne yapıyorsunuz çocuklar?
İyi abi siz.
Oğlum senin o boynundaki boncukları görünce aklıma şey geldi ya.
Çocukken yiyorduk şeker değil mi?
Nereden bildin?
Çünkü bu da yaşlı.
Aa evet.
Bir de geçsene diyor.
İyi sen?
Biz de iyi böyle geziniyoruz. Çok kötü şeyler var burada ama. İyi gidiyorum ben.
Görüşürüz.
Bay bay.
Merhaba.
Kusacağım şimdi ya.
Aslanın eşi de aslandır.
TikTok'taki şey değil mi ya?
Evet.
Aynen şey.
Objeyim.
Ne yapıyorsunuz kızlar, merhaba. Şu sağdaki beyaz tırnaklı olan hanımefendi var ya.
Aynı kupadan bende de var.
Ömrünü alıp ömrüme koyabilir miyim?
E söylüyorum. Aklımdakiyle yaşar, yanımdakiyle ölürsün.
Samet benim inadıma yapıyorsun Samet. İnanıma yapma Samet.
Seni takip ettim kanka.
Samet benim inadıma yapma Samet. Üstündeki Paris'ten mi? Bende de var da.
Ayakkabı çarşısından aldım. yüz elli lira aldım.
Ben Eyfel Kulesi'nin oradan aldım.
Ne?
Bana bir tane abajur yok.
<laughs> Bana arkadaki gö- gömlekten göndersene. Erkan anahtarlar koltuğun altına kalıp beni ara.
Komik değilsin ana. Komik değilsin ana. Akşam kendimi YouTube'da görüyor muyum? Su içiyorum.
Ana bu şey değil ben.
Helal lan sana Yusufi. Arkadaşlar bu kadardı. Yani başımıza neler gelmedi ki çaydanlıktan. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Bu arada ne videolar istiyorsanız yoruma yazmayı da unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın. <laughs>